Evet arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Oğuzhan kardeşimizin İzmit'teki dükkanındayız. Kendine PCX 125'i var. Kendi kullandı. Onu 180'lik yapacağız. Kendi yapacak. Ben sadece parçaları tedarik ettim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar motorun üstünde silindiri montaj yaptı. Gördüğünüz gibi montajda vesaire hiçbir problem yok. Piston 62 milim 14 perno. Bu zaten kitin tanıtımını yapmıştı, ben YouTube kanalımda vardı. Bu da Honda'nın orijinali mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orijinalinde su soğutma hava soğutma kanalları yok. BRT'nin kendininkinde var, yani daha iyi bir soğutma sağlıyor. <clears throat> Bu motor egzantrik rulmanı dağıttığı için Oğuzhan kardeşimiz dedi ki toplarken dedi 180 toplayalım. Sonra egzantrik dağıtırken de şurayı da eşelediği için normalde bu orijinal kapağı bu motorun değişmesine gerek yoktu. Hiç riske girmedi. Yine 125'in kendi kapağını aldı. Daha doğrusu 125 ve 160'ın kapakları aynı yani. Krankı da aynı. Sadece silindir pistonla bir de yakıt püskürtme miktarlarıyla oynayarak Honda bu işi çözmüş yani. Yamaha NMAX'lerdeki gibi. Biz ekstra güçlü olsun diye egzantrik taktık. Egzantrikte de hiçbir problem yok BRT'nin. Bir de her zaman gibi enjektörümüz. Zaten bu 3 kalem yetiyor. Oğuzhan kardeşim toplayacak. Bir ufak da varyatörle oynayacak.
Son bitimiyle karşınızda olacağız inşallah.
Evet. Ben şimdi <clears throat> biz beraber toplayalım. Videonu çalışma motor üstüne koyarız.
Ondan sonra yolda da güzel bir video çeker yol.
O zaman Part 2 yolda yaparız. Ben motoru çekerim. Ama bir motorunu mesela üstüne koyunca bir de öyle videosunu çekeriz.
Olur.
Bu part 2 olsun. Part 3 yol testi olsun. Bakalım yolda 0-100'ü kaç saniye, ne bileyim son hızı da ne kadar şey yapacak.
Olur. Ölçüm.
Görürüz kardeşim. Oğuzhan Usta. Hadi bakalım. Bismillah.
Tamam.
Zara'ya büyük boykot diyorlar. Aynısından dolayı.
Erkancığım nasıl?
Harika. Yine bir argeler, yine bir başarı. R1 gibi maşallah.
Derecelerin dalgalanmasını görüyorsun değil mi?
180 cc PCX yeni kasa. Şöyle gösterelim, yeni kasa. Göstergeden de. 125'ti, 180 oldu. Egzantrik, enjektör, silindir piston 62 milim. Sonuç bu. Şimdi bu videoyu yayınlayalım. Sonra toplayalım, bir de yol videosu yaparız. Erkancığım, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Olmasın, unutmasınlar pardon. <laughs>